Merhaba Kanal Avrupa izleyicileri. Bugün Edremit'teyiz. Sektörün Aynası programımızda bugün konuğumuz Akkor Yalıtım. Yanımda Akkor Yalıtım sahibi Okan Özkan var. Okan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Okan Özkan, inşaat mühendisiyim. 2002 yılından beri inşaat sektöründeyim. İnşaat sektöründeki çalışmalarımıza bu işletmede Akkor Yalıtım Limited şirketi olarak ve yalıtım sektöründe devam ediyoruz.
Akkor Yalıtım kaç yılında kuruldu?
Akkor Yalıtım 2009 yılında kurulan bir ortaklı bir limited şirkettir. 2010 yılında ortakların iki hissesinin devrinden dolayı şahsım adına herhangi bir hisse sahibiyim şu anda. Akkor Yalıtım 2009 yılından beri yalıtım sektöründe imalat grubunda ağırlıklı çalışmaktadır. 2010 yılından itibaren de hem imalat hem uygulama olarak sektörde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Yenilikleri takip ediyor musunuz bu alanda?
Tabii ki yenilikleri takip ediyoruz. Çünkü Edremit bölgesi bu anlamda yeniliklere açık bir bölge ve yeniliklerin biraz geç geldiği bir bölge, Körfez bölgesi. Onun için bunları tabii ki dışarıdan takip etmemiz gerekiyor. Özellikle yapı fuarlarını takip ediyoruz. En son İstanbul'da gerçekleşen Uluslararası Yapı Fuarı'nda bulunduk. Zaman buldukça ve fırsat buldukça da yurt dışı fuarlarına katılmaya özen gösteriyoruz. Tabii ki firma olarak herhangi bir katılımımız olmadı yurt dışı fuarlarında ama ziyaretçi olarak en azından oradaki yenilikleri takip etmek durumunda olduk. Bundan sonra da devam edecek tabii ki bu tip.
Hizmetleriniz, faaliyetleriniz nelerdir?
Hizmetlerimiz yalıtım sektöründe dış cephe elemanları dediğimiz söve ve kat silmesi, artı kaplama grubu, sütun giydirmeleri, bunların ham halde alıp 3-5 parça ürünü birleştirip müşterilerimizin kapısına kadar getirmek. Bu anlamda ustaları ve taşeronlara da hizmet ediyoruz. Çünkü imalatçı olmamızdan dolayı sadece imalat kısmı ve satış kısmı değil, bunun yanında müşterilerimize uygulama olarak da hizmet vermekteyiz.
Okan Bey, şu andaki projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Şu anda Edremit bölgesinde saygıdeğer bir iş adamı olan Orhan Yörükoğlu'nun kendi binasına ait dış cephe giydirmelerini yapıyoruz. Bunun yanında malzeme satışı olarak büyük proje diyebileceğimiz Güre'de konuşlandırılan Heramis Termal Otel'in malzemelerini, kaplama ve süslerini kendilerine tedarik ediyoruz. Bunun yanında firma olarak gelecekle ilgili projelerimizde bir Midilli projemiz var. Nasip olursa Haziran'ın ilk haftası oradaki yapı fuarına katılmayı ve orada ürünlerimizi oradaki insanlarımıza da ulaştırmayı hedefliyoruz. Bir diğer projemiz de yalıtım ürünleri olarak Akkor Yalıtım şu anda sadece dış cephe giydirme ürünlerini imal etmekte. Bunun yanına yalıtımda sadece bu ürünler bulunmamakta. Bunun yanında diğer fileli mantolama ürünleri, binada diğer izolasyonla ilgili ürünlerin de aktif olarak önümüzdeki yıllarda satışlarını ve uygulamalarını üstlenmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki inşallah 2017'ye kalan olan süreçte de, çünkü biliyorsunuz 2017'de artık hükümetimizin aldığı son meclis kararıyla 2017'den sonra eski binalarımızın da dış cephe yalıtımlarının ve izolasyonlarının da tamamlanması istenecek. Yeni enerji kanunlarıyla bunu destekliyorlar zaten. 2017'ye kadar en azından bu projelerimizi yürürlüğe geçirmek hedeflerimiz arasında birinci sıradadır.
Peki, programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Bizlere de bu programımızda güzel bir yer ayırdığınız için.
Son olarak sektörün aynası izleyicilere neler söylemek istersiniz?
Son olarak binalarında süsten, gösterişten ziyade yalıtımı ön plana çıkarmalarını isterim. Çünkü yalıtım sektörü gerçekten ekonomik olarak da geri dönüşü olan bir sektör. İnanın şu anda yapacakları binaların dış cephe yalıtımlarını 2 sene içerisinde ekonomik olarak ceplerine zaten koyacaklar. İlk hedeflerinin bence yalıtım olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok sağ olun. Değerli izleyiciler, şu anda Akkor Yalıtım'ın üretim yaptığı fabrikadayız. Yanımda firma ortaklarından Cumhur Berkit var. Cumhur Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Edremit'te ticaretle uğraşıyorum. Yaptığımız ticaretlerin arasında Akkor Yalıtım şirketi olarak var. Dış cephe imalatı yapıyoruz. Bunun yanında mobilya üretimimiz var. Bunun yanında inşaat sektöründe inşaatla uğraşıyoruz. Bu şekilde devam ederiz, evet.
İzleyicilerimize üretim aşamasını anlatabilir misiniz?
Şimdi bize bu malzemeler hazır olarak kütük halinde köpükler geliyor. Burada görmüş olduğunuz makinalarda kesimleri yapılıyor. Değişik fugadır, sövedir, değişik şekillerde, modellerde. Onlar kesimler yapıldıktan sonra tekrar temizlenip tekrar gönyeleniyor.
Burada kum yapılıyor. Özel kumların arasında 6-7 tane madde birbirine karıştırılıp daha sonra hamur karma makinesine karılıp bekletiliyor. Beklendikten sonra makinamızda silonun üzerinden atılıp kumlanıyor. Kumlandıktan sonra malzemelerimiz kurutulmaya alınıyor raflar üzerinde. Kuruduktan sonra bunların üzerinde detaylı değişik çalışmalar yapıyoruz. Yani arızalı olanları ayırıyoruz. Tamir olacakları tamiratlarını yapıyoruz. Ondan sonra tekrar paketlenip bunlar dışarıya, inşaatlara sevk yapılıyor.
Cumhur Bey, kimyasalın hazırlanışını anlatabilir misiniz?
Şimdi elimizde bulunan 6-7 tane çeşit kimyasal maddesi var. Bu kimyasal maddeleri değişik oranlarda, belli bir kilogram oranlarında karıştırılıyor. Karıştırdıktan sonra bu hamur karma makinesinde belli bir saat karıştırdıktan sonra alınıp buradan kovalara koyuyoruz. Kovalarda tekrar mikserle tekrar bir karıştırma yapıp kıvamının iyice hamurun daha sağlıklı, çekimin daha kaliteli olması için tekrar burada karıştırılıyor mikserde. Karşıdaki makinemizdeki siloyla yukarıdan veriyoruz. Oradan da makine paletin üzerinden malzemelerimiz kayarak kumlanıyor. Kumlandıktan sonra raflara konup kurutulmaya bırakılıyor. Evet.
Daha sonra
Daha sonra kurutulduktan sonra biz bunların işte şeyleri, kalitelerine bakıyoruz. Kaliteli olanları paketleme sistemine doğru ayırıyoruz. Daha sonra bozuk olanların tamirat olacaklarını tamirlerini yapıyoruz. Tamir olmayacakları da şey olarak, artık olarak atıyoruz.
Makinede kesilen köpüklerimizden sonra artan köpük malzemelerini kenara ayırıp daha sonra atık sisteme değerlendirmek açısından makinelerimiz var. Onu da eritiyoruz. Erittikten sonra o eritilen malzemeler İstanbul'da büyük firmalara eritilmiş vaziyette oralara satışını yapıyoruz. Bu şekilde de çöp oluşumunu engellemiş oluyoruz.
Evet, bu çok güzel. <laughs> Çok sağ olun.